Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Samet Karakaş, Trakyalı Çiftçi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım, nasıl gidiyor? Uzunca bir süredir görüşemedik. Bunların detaylarını ilerleyen videolarda aktarırım. Şimdi bu arkamda sudan otunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun içerisini suladık biz. Bunda sulama tesisatımız var. Bunları toplayacağız ve darı tarlamıza gideceğiz, kuracağız. Burası falan bayağı büyük arkadaşlar. Burayı tabancayla falan sulayamadık yani. Serbest suladık. Bu alçak daha yeni yeni büyüyor. Belki hizasına falan geldi geçti bile. Neyse, tesisatı toplamaya doğru geçelim. Bu tarlamız yaklaşık 3 dönüm kadar arkadaşlar. İkinci kez yetiştiriyoruz. İlk kez hasadını yaptık. Silaj makinesiyle yeşil olarak direkt hayvanlarımıza yedirdik. Ondan sonra suladık ve tekrar büyüyor yani şu anda. Zaten şu ileriki kısım bayağı büyüdü. Bu kısmın da büyümesini bekliyoruz. Ondan sonra tekrar biçimini yapacağız. Yani bir sezonda iki biçim almış olacağız. Bereket versin abi. Tabancaları öyle içerilerine pislikler dolmuş. Artık fare mi çalıştı, ne yaptı? Birkaç gün sulamamıştık burayı, bu kısmı. Baksanıza ya, bir sürü şeyler taşımışlar. Bir tanesinin altında fare çıkmaz inşallah. Evet. Bunlar bayağı pis. İçleri dolu. O kısmı serbest sularken burası böyle durdu. Birkaç gün boyunca. O arada işte ne varsa doldurmuşlar. Boruların içi şişmiş. Eyvah eyvah. Şuraya bak. İşte çok büyük sıkıntılar. Ay. Bir de bunlarla uğraşacağız. Temizlemekle. Temizleriz ya. 2 gün önce burayı suladık. Yani dün değil, ondan önceki gün suladık. Yani bayağı değişim var. 2 günde bile bayağı bir değişmiş. Ya suyun etkisi çok büyük. Daha zaten burayı sulamayacağız. Burada bırakıyoruz artık. Sulama işimiz de bir darıda kaldı. Orayı da bir posta sulayacağız. Yani bir kere sulayacağız her tarafını. Bir daha kısmetse orayı da sulamayacağız. Zaten darımıza hep beraber gidip bakacağız bakalım son durumu ne. Ben de bir uzun süredir gidip bakmadım oraya. En son boru dolmamış da çok pis kokuyor ya. Kesin bir şey ölmüştür boruların içerisinde. Acayip kokuyor şu anda. Tarif edemem yani size. Üf. Harbi iyi kokuyor ya.
Şu yan tarafta da armut bahçeleri var. Şurada, şurada, şurada. Yani toplam 3 tane böyle tarla var. Oralarda da armutlar toplanıyor. Drone'u yanıma almadım. Alsaydım böyle bir havadan uçururduk, böyle bir görüntü alırdık da. İşler çok. Zaman kaybetmeyelim. Çenemiz çalışacağımıza. Ellerimiz çalışsın. Bir an önce toplayalım. Darıya gidelim. Bayağı bir uzun süredir video paylaşamıyoruz bu arkadaşlar. Vallahi yaklaşık bir buçuk ay falan oldu. Bu saman balyalarını yüklediğimiz ve buğday hasadını yaptığımız videolarım da eski tarihte çekilmiş videolar. Hem yoğunluk hem işler güçler falan filan derken maalesef YouTube'a ara vermek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Hem dedik yani YouTube'a geri dönüş yapıyoruz. Bomba gibi geliyoruz. Kanalları ayırdık falan filan. Haydi bakalım, olmadı. Ve arkadaş çıkmadı. Şöyle farklı farklı geliyor bazen birkaç tane kütüğümüz dar. Oy. Çıkartacağım seni. İnat ettim. Heh. Ayçiçeklerin hasadını yapacağız zaten. Az kaldı. O işte başlayacak. Eylül'ün 5'i bugün. Bu videoyu hemen montajlayıp kanalıma yükleyeceğim valla. Bu gece hemen kısmetse montajlarım. Yarın da sizlerle paylaşırım. Buna be kaç tane tabanca oldu, topla topla bitmiyor. Son bir tane kalmış olması lazım. Hadi bakalım. Evet doğru. Yo, yanlış. Daha bir tane daha varmış. Sizlerle arkadaşlar bu ayçiçeklerini falan da gezemedik. Buğdayların da son durumlarını falan filan hep böyle videolar hazırlayacaktım sizlere ama biliyorsunuz ben aslen itfaiyeciyim. Yaz sezonumuz da bayağı hareketli geçiyor. Haberlerden de görüyorsunuzdur. Tabii bizim buradaki bölgemizde ormanlık alanımız var tabii de öyle büyük yangınlar çıkmadı, hemen kısa süreli söndürüldü. Ama tabii bizler de İşte durmadan çalıştık. Bir o işler vardı. Hem köyde bayağı bir yoğun geçirdik. Hani yoğunluktan ziyade hızlı geçirdik arkadaşlar. Bütün işler bir haftada falan bitti yani. Öyle videolar falan çekip de paylaşamadım. Mesela buğday biçilmeye bir anda biçildi. Makine geldi bir anda biçildi falan filan. Ben işteydim. O tarz sıkıntılar vardı. O aşamaları sizlerle paylaşamadım ondan ötürü. İndirirken falan filan. Normalde geçen sene çekmiştim. Bu sene de çekmeyi düşünüyordum. Hem çalışıp hem konuşmak zor oluyor. Çünkü nefes alışveriş sesim hep çıkıyor kamerada. Onları da kesmek zorunda kalıyorum. Öyle videonun her yerini kesip biçmek zorunda kalıyoruz o zaman da. Saçma salak cümleler oluyor. Ne yaparız? Şu işlerimiz bir toparlansın. Geçeriz çiftlikte şeyin önüne. Hayvanların durduğu yere. Ondan sonra sohbetimizi, muhabbetimizi yaparız. Hatta bir soru cevap bile yapabiliriz. Şu mısırın içerisine bir dalalım. Umarım kamerayı çizmez bu mısırın yaprakları. Şöyle 3 boru öne gideceğim. Yani üçer üçer bari dışarı çıkartmaya çalışayım. Bu sökülmemiş. Ve görüyorsunuz mu? Kolumu kaldırıyorum, daha yukarıda var. Şunu bir sökeyim. İşte kötü olan bu mısırdan boru çıkartmak, yoksa diğer tabancada toplamaya ne olacak be? Ya bu da ne olacak aslında, 2 dakikalık iş bu da. O kadar 50 tane boru yok ya içeride. Olsa olsa maksimum 10 tane olacak. Heh, gözümü kesti be. Şöyle iyice sokalım boruları da. Allah bilir buradan kamerada nasıl bir görüntü çıkacak. Hep kameranın önünde yapraklar falan filan. Belki hiç koymayacağım bile bu görüntüleri. Şimdi nasıl çıkartacağız biliyor musunuz? Bunları dikeceğiz abi yukarıya. Şöyle bir boru da farklı, bir boru farklı. Yallah. Hiçliğe doğru. Adım adım. Yolumuzu kaybetmeyelim. İşte buralarda bir yerde çapraz gidiyor.
Tamam. Süper. 5 tane çıkardık. Şimdi sıra geldi pancar motorumuzu sökmeye. Hemen bu alıcıyı falan sökeceğim. Şurada da arkadaşlar çeltikler sulanıyor. O çamurlar falan aynı o yüzden. Burada çeltik taraları var. Hemen bunu da sökeyim. Burada işimiz bitecek. Şöyle ileri geri. Bu da tamam. Üstüm başım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi mısırımızın boyutu gayet güzel, gayet yerinde. İkinci ürünümüz dediğimiz gibi bu. Yani ikinci biçimini yapacağız kısmet olursa. Şöyle göstereyim. Benim elimi uzattığım zamandan böyle böyle daha arkaları daha yüksekte. Burayı, bu kısmı serbest suladık. Böyle 3 tane boru var, delikli boru var. Onları matkapla delmiştik. Eve geçince onları göstereceğim sizlere. Lafı fazla uzatmayalım. Eve gidelim, onları gösterelim. Ondan sonra da darı tarlamıza bu tesisatımızı kuracağız. Orada görüşürüz. Bahsettiğim delikli borular da bunlar. Şöyle göstereyim. Bunların nasıl suladığını da Instagram hesabımdan paylaşacağım. Trakyalı Çiftçi Instagram hesabımdan paylaşacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle. Bunların üçünü de birbirine bağlıyoruz. Ve böyle serbest suluyoruz yani, bayağı güzel. Uzun bir mesafe sulayabiliyoruz serbest. Evet dostlar, şimdi darıya geldik. Darımız hafiften başağa bile başlamış kalkmaya. Hemen hızlıdan ona bir su verelim. Tam böyle daha büyüme evresinde bir karış kadar, böyle 4 parmak kadar daha büyüdü mü bizim için faydası var. Şimdi babam burada su motorunu kurarken ben de hemen boruları dağıtayım. Sonra çalıştırırız su motorunu. Böyle suyla beraber takarız böyle işte tabancaları falan. Rüzgar olduğu için de durdururuz. Gece ilerleyen saatlerde hemen bir kolona bir çalıştırırız onu, o kadar.
Nasıl merada durum nasıl?
Nasıl?
Ayçiçekleri falan filan.
Hiç gittiğim yok.
Vallahi.
Vallahi. Geçen gün Murat'la gittim. Baktım Murat'ta da aynı, bizim de aynı.
Değil mi?
Vallahi aynı.
Bölge olarak.
Değişen bir şey yok yani. Bölge Yok yağmur orada.
Orasında da mı yağmur yağmamış? Vallahi bu sene ne oldu böyle be?
Vallahi ne bileyim ben baba.
Bu sene bilmiyorum vallahi ama çok.
Hiç parlak değil yani.
Tabii.
Hakikaten Samet. Hiç parlak değil. Hiç.
Ve alır mıyız 100 kilo?
Alırız be. 130 diyorlar, 140 diyorlar.
Biçenler mi?
Bugün Hakkı'nı sordum. Öyle dedi. Bayağı.
Ayçiçek fiyatları açıklanmış.
Bugün demek.
Dün açıklanmıştı galiba. Ben öyle gördüm.
Yok.
Bu darımız da ikinci mahsul. Yani ilk önce bu tarlamız fi ekilmişti. Sonra bir kez şey ektik onu. Darı ektik. Biçimini yaptık. Balyalarımızı aldık. Sonra tekrar darı ektik. Yani aslında üçüncü ürünümüz bu. İkinci kez darı tekrar ektik onu. Traktörü getirdim. Traktörle işim kalmadı. Mazot almayı unuttuğum için eve geldim hemen. Mazotumu doldurdum. Şimdi hemen tarlaya doğru tekrardan geçelim. Boruların bağlamasını çünkü yapmadık. Hazırlamadık yani tam. Suyla beraber takacağımız için mecbur yani çalıştırmak zorundayız. Evet, tarlaya geldik. Şimdi mazotumuzu dökelim. Taktıktan sonra gerdiriyoruz ki kelepçeler sıksın kendine, boşluk kalmasın. İttir. İttir. Dur. Dur, çok ittiriyorsun. Haydi. Çek, tamam.
Kendini vermesin.
Tabanca atmıyor.
O atmıyor.
Ne yaptı?
Woo! Ya be, tıkalıdır, pislik vardır.
Açalım mı?
Açacağız da bekle. Ne var? Ne var? Hiçbir şey de gözükmüyor be. Açacağım yine ben orada. Onlar hiçbiri atmıyor be. Ava. Hiçbiri atmıyor be.
Ha, iki tane mi onlar?
O iki tane de atmıyor.
O zaman değiştirelim onlara. Bir tane. Ay açardım ben onun için. Bak bakalım. Nasıl da seçtin sen onu?
Hepsi pislik dolmuş. Dostlar şimdi bunları takmıştık ama çalışmadılar. Eve geldim, kompresörle şunları temizleyeceğim de yani bu bir zahmet çalışmasın ya. Bu nedir abi? Şuradan şöyle buraya tıkalım. Bu temizlendi galiba. Bu nedir ya? Şu çıktı. Şimdi bunda bakalım ne kadar var. Aha. Bunda direkt fare varmış. O korktum lan. Evet dostlar, temizlediğim tabancaları eskileriyle değiştirdim. Şu anda herhangi bir problem yok. Kısmetse bu akşam başlayacağız çalıştırmaya. Yarın sabah bir posta sularız. Diğer akşam da bir posta. Öbür güne hiçbir şey kalmaz diye umuyorum. Hayırlısı zaten bu darının da son sulaması. Ondan sonra bir daha sulama sezonunu kapatıyoruz. Bu videoyu da burada kapatalım. Kanalıma abone değilseniz aşağıda ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoyu böyle sohbet tarzı, soru cevap tarzı bir video yapabilirim. O yüzden beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun dostlar.